Herkese merhaba. Arkadaşlar bildiğiniz gibi 4-5 gündür ortalıkta dolaşan bir bilgi var. E-ticarette stopaj vergisi gelecek, ek vergi gelecek, ne yapacağız gibi bir telaş, bir panik havası var. Hafta sonuna girdiğimizde bildirim aldık hem Amazon'dan hem Hepsiburada'dan. Tabii bunu gören bütün satıcılar bir paniğe kapıldı. Ne yapacağız? Zam mı yapmalıyız? Fiyatlarımızı arttırmalı mıyız? Arttırmamalı mıyız? Zaten vergi ödüyoruz, bir daha ek vergi mi ödeyeceğiz? Verginin vergisi mi ödenecek gibi ciddi bir panik havası oluştu ve bizlere de gelen telefon sayısı arttı, mesajlarımız arttı. Tabii ki herkes ne yapacağına dair bilgi arıyor ortalıkta. Maalesef ülkemizde böyle bir şey yapıldığı zaman bir anda tüm bilgiler verilmiyor. Parça parça geliyor. Çünkü bizim bu kanun çıktığı zaman Ağustos ayında çıktığı resmi gazetede yayınlandı. Ama daha detaylar oluşmadı, hazırlanmadı aslında. Tabii bir söylenti var, yani şahıs şirketlerine %25, anonim limitede %15 stopaj vergisi uygulanacak diye satışlarından KDV harici satış fiyatınıza bu kesinti Trendyol ve pazar yerleri tarafından yapılacak diye bir açıklama dolaşıyor ortalıkta. Biraz da burada Hepsiburada bir Amazon hatası var. Daha olaylar netleşmeden, içeriği kesinleşmeden böyle bildiri attı. 1 Ocak itibariyle uygulayacaklarını söylediler. Yani daha içeriği belli olmayan bir şey uygulayamazsınız zaten. O yüzden bu çok erken bir paylaşım oldu. Dün de, bugün tarih itibariyle dün de Trendyol bildirim gönderdi. Onunki biraz daha doğru oldu. Böyle bir durum var ama daha henüz içeriği belli olmadığı şeklinde bir açıklama yaptı. Ayın 1'i itibariyle geçerli olacaktır diye. Buradaki belirlenen oranlara göre olacağını söyledi. Bu gayet doğru bir açıklama aslında. Evet, böyle bir bildiri vardı. Böyle bir kanun geçti. Resmi gazetede yayınlandı. Ama o zaman zaten söylenmişti. Oranların, net oranları Cumhurbaşkanı karar verecek diye söylemişlerdi zaten. Ama şu an biz birçok mali müşavirle görüştük, muhasebeciyle görüştük, yeminli mali müşavirle görüştük ve fikir aldık, tartıştık. Bu iş nasıl olur, nasıl olmaz. Ve şu an için gördüğümüz öngörülen bir bilgi şu şekilde. Daha henüz sistem buna hazır değil aslında. Çünkü oranlar belli değil, nasıl uygulanacağı belli değil. Belki son haftaya doğru bu bilgi verilebilir yılbaşına doğru. O zaman bazı şeyler şekillenebilir. Ama verilmezse de öngörülen şey muhtemelen Ocak geldiği zaman veya birkaç gün önce bu sürecin birkaç ay sonra ertelendiği veya bir süre ertelendiği bilgisi gelebilir. Daha sistem çünkü hazır değil gibi görünüyor. Çünkü bazı önemli sorular var. Yani şimdi biz bu vergi olayını araştırdık. Bu nedir? Nasıl olur? Bundan şöyle. Bu vergi aslında devletin söylediği, sen zaten bana vergi veriyorsun diyor. Bu verginin ben önden almış olacağım diyor. Zaten ödeyeceğim vergiyi alacağım senden diyor. Tabii ki burada vergi kaçmasının önüne geçmiş oluyor ve herkesin anında o vergiyi ödemesini sağlamış oluyor devlet tarafından baktığımız zaman herhangi bir kaçak taraf kalmamış oluyor.
Ama burada şöyle bir nokta var. Satıcı tarafından zorlanacağımız kısım şu taraflar. Merak ettiğimiz kısımlar bu taraflar. Nedir bunlar? Şimdi biz diyelim ki satış yaptık. KDV hariç fiyatı üzerinden bu vergilendirme yapılacağı söyleniyor. Trendyol ve Hepsiburada hangi pazar yeri ise bizim satışımızdan bunu kesti. Şimdi bunu kestiği zaman direkt maliyeye bildirmiş oluyor. Bizden de satışımızdan bunun kesintisini yapmış oluyor. Ama bildiğiniz gibi 15 gün 30 gün arasında kategoriye göre değişen iade süreleri var. Biz ürünü sattık, maliyeye bildirildi, kesintimiz yapıldı. 10 gün sonra bizim ürünümüz iade geldi. Yani bu sefer ben 1000 liralık ürün sattım, iade geldi. Ama ben 1000 liralık ürünün atıyorum %20'si olduğu zaman 200 lira bunun bedelini devlete ödedim, vergisini. Ama iade geldi. Burada ne olacak? Birinci sorumuz bu. Yani bunu nasıl çözüm vereceğiz? İkinci problem, şimdi biz ay sonu geldiği zaman giderlerimizi düşüyoruz. Kazancımıza bakıyoruz, satışımıza bakıyorduk. Ve daha sonra giderlerimizi düşürdükten sonra kalan rakamdan vergimizi ödüyorduk. Ve şimdi burada bu sistem geldiği zaman hiçbir giderimiz göze alınmadan direkt buradan bizim vergimiz kesilmiş olacak diyor satıcılar haklı olarak. Bunu nasıl yapacağız? Bunun iadesini nasıl alacağız? Bunun haricinde biz mesela geçen Kasım ayındaydık. Şu an yılbaşı ayındayız. Aralık ayındayız. Yani videonun çekildiği tarih itibariyle. Şimdi burada yılbaşı alışverişleri var. Kampanyalar yapıyoruz firmalar. Kampanyalar yapıyoruz. Biz %30, %25, %20 kar marjları koymadığımız ürünler var. Her üründen bu kadar kazancımız yok. Belki tüm ürünlerde kampanya yaptık. %10 kar marjıyla satıyoruz. Bu sefer ben direkt daha yüksek, eğer bahsedildiği gibi %15, %25 kesinti olacaksa ben daha kazanmadığım şeyin vergisini ödemiş olacağım bu sefer. Şimdi bunların sonucuna kesin net bir cevap yok. Muhasebe tarafından bize açıklanan durum stopaj iadesi olacağı, vergi iadesi olacağı. Tabi bunun içinde dönem bittikten sonra bu iadeler oldu. Bunları bildirmeniz lazım. Onun haricinde tabii ki stopaj iadesi olduğu zaman bizim gider kalemlerimizin doğru bir şekilde iletilmesi lazım. Maliye bunların detayını isteyebilir. Bunlar nasıl olacağını bizden farklı şekillerde isteyebilir. Burada farklı süreçler ortaya çıkabilir. Yani ve süreç uzayabilir. Ve bu sürede tabii ki bizim önceden ödediğimiz için satıcıların parası devlet tarafında kalmış oluyor, beklemiş oluyor. Oldu da bu süreçte aksaklık olursa diyor satıcı, ne yapacağım diyor. Biz başvurduk maliyeye, stopaj iadesini istedik. Şu belgeniz hatalı dedi, şu olmadı dedi. Bir ay, iki ay sürerse bu işler ne olacak? Ben zaten zorla dönüyorsam, krediyle mal aldıysam, Ticaretimi krediyle döndürüyorsam veya borçlarım varsa, ödemem gerekiyorsa, mal aldım, sezondayım, satıp borcumu ödemem gerekiyor. O zaman ne yapacağım? Önden paralar benden kesilmiş oldu gibi bu sorular çokça duyduğumuz sorular. En çok bunlar soruluyor. Bunların sorularının cevabı daha henüz belli değil. Yani çünkü net değil. Bir iskelet kanun yapıldı. Bunun yapılacağı söylendi ama detaylar belli değil şu an. O yüzden sizler de bir panik havasına girmenize gerek yok. Hele zam yapanları duyuyorum mesela, arıyorlar, biz zam yaptık diyorlar. Ya neden yapıyorsunuz? Yani şu an öyle bir şey zaten yok. Daha ne olacağı da belli değil. Hemen zam yapmanız gerekmiyor. Yani her duyduğumuzda zam yaparsak hem satışınızı kaybedersiniz hem piyasayı da bozarsınız. Yani çünkü arayan mesela bize diyor ki biz zam yaptık, satışlarımız düştü, o yüzden trafiğimiz azaldı. Ya gerek yok ki böyle bir şeye. Daha başlamadı zaten. Yılbaşından sonra ne olacağını bilmiyoruz. Ha, şunu yapabilirsiniz. Eğer böyle bir durum olursa ne olacak? Biz zam yapmamız gerekecek mi? O noktada birkaç görüş tabii ki dinledik. Yani kimisi diyor ki biz eğer bu uygulanırsa kimse iadesiyle uğraşamaz. Biz de uğraşamayız. Direkt zam yapılacak. Ürünler zamlanır, fiyat artar. Tabi böyle bir durumda oluşursa eğer ister istemez enflasyon yine şişmeye başlayacaktır. Çünkü e-ticaret küçümsenecek bir alan değil. O yüzden orada da biraz zam gelirse üstüne asgari ücret zammı gelecek, maaş zammı gelecek. Bunlar yine maliyete eklenecek. Bir zam da ona gelirse, kargo maliyetleri artacak, bir zam ona gelirse ciddi bir artış olacak. Bu sefer 3 lira sattığımız şey yine 5-6 lira çıkacak. Böyle olduğu zaman sistem bozulacaktır. O yüzden devletin bunu da göze alarak bunda daha olabilitesi olacak bir şekilde bunu güncelleyeceğini düşünüyoruz biz. Tabii bunu zaman gösterecek. Şu an bir şey söyleme şansımız yok. Bir de aynı zamanda şöyle bir durum da var. Şimdi siz e-ticarete bunu uyguladınız. Adamın hem e-ticarette mağazası var hem de dışarıda fiziksel mağazası var. Örneğin bir marka. İki tarafta satış yapıyor. Bu sefer marka internette yüksek fiyatta satacak, mağazasını düşük fiyatta satacak. Bu ne demek oluyor? Sen o zaman e-ticareti baltalamış gibi oluyorsun. Ama tabii şöyle bir durum var. Yani bunu devlet de biliyor. Artık e-ticaretin durma gibi bir şansı yok. E-ticaret artık hiç duramaz yani. Çok zor böyle bir ihtimal. Dünyanın her yerinde büyürken burada durma gibi bir ihtimal olmaz. Tabii ki e-ticaret devam edecek. Ama burada fiyatlar sıkıntıya yol açabilir. Bir süre sonra alışılacaktır. Normale dönecektir ama ilk başlarda ciddi sancılara ve enflasyonu da etkileyeceğini düşünüyoruz yani. O yüzden bunlarda bir güncelleme yapılacağını umuyoruz ve bekliyoruz. O yüzden şu an acele etmeyin. Hemen zam yapalım vesaire, bu yollara girmenize gerek yok. Biraz bekleyin ama yine B planınız olsun. Oldu ki biz 1 Ocak itibariyle böyle bir şey kesmeye başladılar. Biz ne yapacağız? Ona göre bu durumda hareket edecek alanınız olması lazım yani. Yoksa tabii ki sorun yaşarsınız. Tabii biz firmalarımızda bunların hazırlığını hep vardı bizde zaten. Bizim için zam yapmamız gerekmiyor. Sistemimiz Bu her türlü şeye uygun zaten. Bunlara da uygun. O yüzden çok problem yaşamayacağız ama eğer sizlerin fiyatlarınız ucu ucunaysa, zaten şu an 3-5 kuruş kazanarak bu işi yapıyorsanız, belli bir kar marjı satış yapamıyorsanız bu sizin için problem olur. O zaman B planınız olması lazım. Ama sistemli bir çalışmanız varsa, algoritma düzgün çalışıyorsa, para kazanarak satış yapıyorsanız o zaman çok büyük problem olmayacaktır zaten. Ama ucu ucuna kazananlar için problem olabilir. Dikkat etmesi gerekiyor onların da. Bir B planı olması gerekiyor her zaman. Ama tekrar söylüyorum, şu an panik yapılacak, hemen zam yapılacak bir ortam yok. Daha detaylar belli olmadı. Zaten detaylar belli olduğu zaman mutlaka tekrar bir video çekeriz. O zaman bunları da paylaşırız sizinle. Hepinize şimdiden bol satışlar diliyorum. Eğer bu videolarımızı görmek istiyorsanız, yararlı bilgilerden faydalanmak istiyorsanız bize beğenip abone olmayı ve bildirimlerinizi açmayı unutmayın ki böyle videolar paylaştığımız zaman sizlerin karşısına çıkalım, sizler de izleyebilin. Hoşça kalın.